Ay sen miydin? Aklımı başımdan aldın alacaklı gibi.
Yürü gidik.
Nereye gidiyor?
Hayat'ın iş yerine gidiyor.
Ne işimiz var Hayat'ın iş yerinde?
Kız babası dedi. Dönmeden önce git bir bak dedi. Nasıl bir yerde, kimlerle çalışıyor, kendi gözünle gör öyle gel dedi.
İyi tamam. Ben hazırlanayım o zaman.
E var ya işte güzel.
Hava nasıl?
İyi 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 hadi çantanı al gel hadi.
Saçlar.
Güzel hadi.
Tamam gel.
Kız anam koskoca yer burası. Ne, nereden sorup bulacak biz bu kızı?
Gel şuraya saralım gel.
Buyurun.
İyi günler evladım.
İyi günler.
Hayırlı günler. E, biz hayat huzuna baktıydık.
Hangi birimde çalışıyor teyzeciğim?
Genel müdür asistanı asistanı.
Hayat Uzun'un ziyaretçisi var. Hayat Uzun. Genel müdür asistanının asistanıymış. Emin misiniz? Tamam. Ee, Hayat Uzun adında biri çalışmıyormuş bizde.
O, hay. Yok, yok şey değil o. Bir daha. Şey genel müdür asistanı asistanı değil.